Öncelikle Türk Kuşçu camiasına Mardin'den selamlar olsun. Değerli dostlarımız, her zaman dediğimiz gibi önceliğimiz kalitedir.
Kalayı da götür kalayı.
Allah yukarıda şahittir ki benim kuşum iyidir, ki benim kuşum güzeldir, kimin kuşu nerede ne yapıyor, kulağımıza geldi mi gidiyor abi. Bizimki bu şekildedir. Şimdi Saim abimizin yanındayız, kendisi de yılların emekçisidir. Valla on iki on üç yaşından beri ne güzel bu kuşun içindesin.
Besliyoruz. Tabii.
Evet abi. Şimdi Saim abimiz de abi daha önce kuşları farklı yerlere verilmiş. Demek ki memnun kalınmıştı. Değil abi o kuşlar sizlere dönüş yapılmıştı.
Verdim abi. Doğrudur.
Evet abi, kuşları bakın burada. O yüzden abi bizler de Saim abimizin yanına geldik. Dedik madem öyleyse abi bize bu güzel kuşlarından ver. Bizim abilerimiz, kardeşlerimiz de alsın, uçursun. Bu kuşların neler yaptığını bir görsünler diye abi. Şimdi biz Mardin'deyiz. Saim abimizin yanındayız. Şimdi kendisi bizlere takım takım abi böyle güzel hem damızlık hem
Hem bu hava için hem damızlık hem uçurma.
hem uçum biçimde abi.
Ha tabii abi.
Şimdi kendisi hem bize yavruyu alıp damızlığa ayırdığı kuşlarından da bize verecek birkaç takım.
O hem açtığımız kuşlar.
Hem de açıp yeni uçuma hazır, yani karışık olan kuşlarından bize vereceksin bugün.
Vereceğiz evet.
Evet abi. Bu kuşları alan arkadaşlara öncelikle tavsiye nedir abi? Bu kuşları alan arkadaş yani nasıl uçursun, ne yapsın?
Abi, abi bu kuşun zaten bazı çoğu kuşlar hamdır.
Evet abi.
İşte bu gördüm bu havada uçurduk.
Evet abi doğrudur.
Hamdır kuşlar.
Evet abi doğrudur.
İşte hamlığını at, atacak, uçuracak.
Alacak, ondan sonra devam edecek.
Ha. Tabii çok şükür kuşlarımız
Şimdi burada <clears throat> yeni uçacak olan yavrularımız var. Doğrudur abi.
var abi var.
Şimdi onları alan arkadaşlar abi uçurduğu zaman öncelikle senin tavsiyen nedir? Nasıl uçursunlar? Sıkları nedir? Taklaları nedir?
Abi zaten kuşçu adam kuşun derdinden anlar.
Metrajları nedir? Ya orası öyle abi.
Ha, hayvan hayvan sertliğe düştü mü kuyruğunu çekiyor zaten.
Şimdi senin onlara tavsiyen nedir? Kuyruğunu alıyorsunuz.
Bekliyor tabii.
Evet abi.
Bazı kuş kuyruksuz yapmaz. Kuyruğunu tamamlamayıncaya kadar yapmaz.
Yapmaz. Aynen. O kuyruğun çıkmasını bekler.
Ha, bazı tülektedir yapmaz.
Aynen abi.
Ha.
Şimdi senin bize Saim abi vereceğin bu kuşlar kanları birbirine dayanıyor mu abi? Hepsi bir midir?
Hepsi birbirine dayanıyor.
Dayanıyor değil abi.
Kırma kırmalarıdır. Ha.
Anladım abi. Öz de var, kırma da var.
Hepsi özdür, işte yavru yavrusunun yavrusu.
Kırmanın kırma. Yavrusu yavru yavruya çapraz yapmışsın.
Ha.
Halayı teyze teyzeye, hala amcayı dayıya.
Dıştan, dıştan kuşlarımız yok baba. İnan Allah'tan.
Biliyorum abi.
Dernek mernek kuşlarımızın ihtiyacımız yok.
Yo yo seni tanıyoruz Saim abi. Seni tanıyoruz abi. Seni bildiğimiz için biz şu anda bu damdayız abi.
Ha. Kuşlarımız çoğalmış.
Biliyorum abi.
Ha, işte şurada yedi sekiz kümes var.
Üç tane kümes burada var.
Aşağıda var.
Aşağıda da kümesi var.
Ha.
Beyler bu kuşları alıp emek verdiği için bak çıkarmıyor.
Ha.
Sağ olsun bizi kırmadı.
Gene arkadaşlara vermiş şikayet gelmemiş.
He.
İnşallah sizden de şikayet gelmez.
Aynen abi.
Sen,
İnşallah abi, inşallah.
Ha.
sen isim ver. Emin, emin söyle olabilir.
Ha.
Şimdi abi ben şöyle bir şey diyeyim. Bu kuşların taklası, metrajı nedir ortalama Saim abi?
Abi bazı kuş kuş on beş metre çıkar.
Evet abi.
altı, yedi, sekiz takla. iki takla çıkan kuş var.
Evet.
on beş takla çıkan kuş var.
Anladım.
Değişiyor abi. Kuşa göre değişiyor.
Şimdi bu kuşları alan arkadaşlar ona göre gözlemleyecek değilsen.
Ha.
Mesela üç dört takla yapanı yedi sekiz takla yapana vuracak.
Ha. Vuracak abi. Bunlar zaten hepsi kanı birdir.
Anladım abi.
Bazı kardeştir vallahi yedi sekiz taklayla çıkıyor. Bazı kardeştir iki taklayla çıkıyor.
Evet abi.
Bazı kardeş otuz metre çıkıyor. Bazı kardeş yirmi metre çıkıyor. Yani hepsi bir, bir olmaz.
Aynen aynen. Doğrudur abi. Bunları ortalama uçum saati nedir abi?
Abi bir buçuk, iki saat, bir saat, iki saat, iki buçuk saat.
Bir buçuk iki saat. O civarda uçum saklaları abi.
O civarda. Havaya göre abi. Sıcak havada hayvan zaten kalmaz havada.
Evet abi.
En çok bir saat kalır.
Seferleri kaç tanedir abi ortalama?
Abi on, on beş, yirmi, yirmi beş şöyle kuş.
Maşallah.
Ha.
Maşallah. Şimdi bunları alan arkadaşlar uçuracak. Bunlara devam edecek.
Uçursun, uçursun abi. Ben vereceğim kuşlar uçursun.
Arkasındasın. Sonuna kadar.
Arkadaşındayım ha. Biz merakçıyız.
Evet abi doğrudur.
O çoğalmışsa çoğalmazsa da vermem sana.
Vermezsin. Aynen abi doğrudur.
Sen telefon açtın abi, bu kaç sefer arıyorsun diyorum.
Aynen.
Fazla kuşum yok.
Aynen abi.
O, uçursun.
Aynen abi.
Allah'ın izniyle memnun çıkarlar.
E inşallah abi biz de abilerimize zaten demişiz. Her zaman diye de kalite olmadı mı abi mezat yapmayız.
Ha.
İşimiz de olmaz, kuşu olmadı mı?
Zaten büyük kuşlar damızlıktır. Büyük kuşlar uçmaz.
Evet. Tabi tabi o damızlıklarını ayrı bize vereceksin.
Uçum kuşları göstereceğim sana. Uçum kuşlar.
Tamam abi.
Bu zaten damızlık olan bellidir damızlık.
Evet abi böyle bir Mardin'i de çek abi. Hemen Mardin bak Mardin Otel de karşımızda abi. Orayı da al böyle bir görsünler abi. Böyle bir etrafı da görsünler abilerimiz. Beyler şimdi kuşları takım takım sayma abi. Sen bize ver abi.
Tamam abi götür sana.
Bize hem tanıt hem nedir neyin nesidir bir ver bize abi.
Heh.
Böyle kartonlarımıza koyalım abi. Takım takım.
Abi bunlar damızlıktır.
Bunlar damızlık kuşlarındır abi.
Ha.
Bunlara kara çakmaklı diyoruz biz. Siz burada ne diyorsunuz abi bunların?
Ha. Biz de çakmaklı diyoruz.
Çakmaklı diyorsunuz.
Mavsali.
Mavseli he?
Ha, Mavsali biz diyoruz.
Mavseli. Maşallah.
Bunlar çifttir. Yumurtaydı zaten üstündeydiler.
Bunlar damızlık beyler. Bunların yavruları var mı şimdi vereceklerinden?
Bunlar yavruları uçuracağım abi.
Uçuracağına. E tamam abi. Beyler bunların yavrularını vermiyor. Bunların yavrularını almış. Diye ben onları ben uçuracağım diye ana babayı veriyorum. Alan bir xeyrini görsün. Böyle bir takım çakmaklılardan abi maşallah.
Abi bunlar var damızlıktır. Bunu uçurabilirler. Ha.
Damızlıktır ama bunu uçurabilirler abi.
Hamla ha. Böyle on beş yirmi gün uçur sonra hamlığını atsınlar.
Evet. Var ya.
Sonra damızlığa koysunlar.
Maşallah. Maşallah. Evet abi bu erkek olandır.
Bu erkektir. Bu dişidir, sökük değil.
Bu dişidir.
Uçurmadım bu kuşu. Onun dişisidir.
Evet abi. Hiç uçurmadın.
Uçurmadım onu.
Anladım abi.
O söküktür beş altı ay
Bu damızı.
İsteyen de uçursun.
önce.
Bunu uçursun.
İsteyen de buna da kanat verebilir.
Dişidir.
Ama yazıktır o kuşa.
Sonra uçursun, size kuş seyretsin.
Tamam abi.
Hı. Tamam abi.
Maşallah böyle. İsteyen uçurabilir ama diyor bu hazırdır diye hamlığını alsınlar bu kuşu uçursunlar. Benekli mavi. Evet abi böyle de bir takım daha.
Abi bunlar da hazırdır. Bunu, heh.
İkisi. Evet abi.
Bunların hamlarını atsınlar. Bu ekeden çıkmış, o çıkmamış.
Anladım.
Bu ekeden çıkmış, hazırdır bu.
O kanat kuyruğu dizmiş, bu dizmemiş.
Heh, heh.
Bu kuşumuz burada az önce kalkan vuran vuran değil abi.
Odur.
He odur he maşallah.
Heh. Bu hazırdır.
Beyler.
O da hazırdır. Hayvanın ekeden istersen çıkarsın, istersen hamlını alsın, baksın.
Anladım abi. Bunun hamlığı alınacak, bu kuş uçacak he abi.
Heh. Bunlar kardeştir bu ikisi.
Evet abi, anladım abi, anladım abi.
Yani aynı ağız değil, bu daha büyüktür ondan.
Aklı üstü. Aklı üstüdüler abi.
Heh.
Evet abi böyle.
Bu on gün hamlını alsın, seyretsinler.
Bunu on gün uçuracaksınız, hamlığını alacaksınız, izleyeceksiniz.
Heh. Bu miskin. Heh.
Bu sabuni işi biz dumanlı diyor.
O da söküktür. Hamlını alsınlar on gün.
Evet abi. Böyle de bir takım da abi. Evet abi gördüğünüz gibi elimizden geldiği kadar hemen hemen uğraşmamanız için hazır kuşlar da veriyoruz ki alın direkt yeri müsait olan abilerimiz uçursun uçurucu da.
Abi bu da yarıydı. Onu top ettim. Ege ettim.
He. Yani bu havayı oynuyorsa yeni yoklamaya, dama girmeye başlamıştı.
Yani başlamış. Ha, onu top ettim.
Evet abi. Topa koymuş.
Bu hazırdır.
Kanat kuyruğunu dizecek.
Hamlını alsın bunu.
Evet abi.
Bu de eke olmamış.
Bu dişi, bu da erkektir değil mi?
Yavru. O dişidir, bu erkektir.
Evet abi bu e,
Bu söküktür. İki, iki buçuk saat havada kalıyor bu kuş.
maşallah hazırdır.
Hazırdır o.
Evet abi bu topa girmiş.
Hamlını atsın bunu. Ha.
Evet abi bu kanat kuyruğu dizdikten sonra uçacak.
Ha. O yarıdır. Daha yani tam dalıp çıkmıyor.
Anladım. Abi bu hazır bir kuştur.
O hazırdır.
iki iki buçuk saat uçar.
Ha.
Sefer bol yapar mı Sayın abim?
Yapar abi, uçursun sonra ne de tek boştur.
Ne desek boştur.
Ha.
Uçursunlar görsünler abi.
Uçursunlar.
Maşallah güzel bir kuş. Evet abi böyle de bir takım.
Bak bunlar kim merakçıysa işte eşin dostun varsa ver.
Kala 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 kala
Evet abi.
İnan Allah'tan tarihte öyle kuş yok.
kala
Maşallah. Bu damızlıkların değil abi.
İşte yavru üstünde verdim ya sana.
He yavru üstünde aldı.
O Şahin aldı ya yavrularını.
Anladım anladım anladım. Maşallah.
Ha bunlar.
Maşallah abi böyle göstereyim.
Arkadaşın kimin varsa ver.
Maşallah. Çift bıyık beyler.
Bunlar.
Tamam abi.
Şaşırma onları bak.
Tamam abi. Yok bunlar video alıyoruz abi. Videoda da takip ediyoruz.
Ha, ver, kime verirsen ver.
Beyler bu takımı yedi kime verirsen ver damızlıktır.
Ha.
Bunları ya da ben buraya koyayım.
Biz arkasındayız.
Abi bunlar böyle burada kalsın. Bu damızlıklar abi. Abi kuşların kanı hemen hemen birbiriyle bağlantılıdır. Maksat tanıtımını yapar.
Abi bu da beyaz. Bunları uçurmadım.
Evet. Bunları hiç uçurmadın.
Ee, eh, uçurmadım yavru için.
Bu beyazlar ne yapar abi? Bu beyazlar ne yapar abi?
Abi on beş yirmi başa kadar yapıyor bunlar.
on beş yirmi sefer yapar abi.
Ha, ha. Yalnız uçur metrajları on beş yirmi metre.
Metrajları nasıl abi?
Yalnız uçurmamışım bunları.
Maşallah. Evet abi bunları damızlığa ayırmışsın.
Damızlığa ayırmışım.
Anladım abi.
Yumurtlamak üzeredir zaten.
Bu erkek, bu dişi, bu erkektir abi.
O dişidir, bu erkek.
Böyle de bir takım. Bu erkek, bu da dişi abi. Bunları da abi böyle buraya koyalım bu beyazları. Bu beyazlarımız da burada kalsın abi böyle.
Evet abi.
Bunlar da damızlık.
Bunlar da damızlık.
Ver kime, eşine, dostuna, arkadaşına,
Maşallah.
Onların yavrusu da var değil mi abi?
tüm var.
Bunların yavruları da içinde mi abi? Verecek misin?
Onları hediye edeceğim size. Siz uçurun onları.
Anladım abi. Öyle öyle güzel bir dişi.
Ha.
Yani onların bir yavrusunu göstereyim abi ya. Bir yavrusunu şöyle bir göster.
Ha?
Yavrularını bir göster.
Ha buna yavrusunu da at abi, bir görsünler abi. Beyler bu da erkek.
Bunlar da yavruları.
Evet abi gördüğünüz gibi maşallah.
O yavruları üstüne taşıyan abi.
Maşallah.
Hacı vermedi bana.
Onları buraya bırakmam abi.
Maşallah.
Bırakacağım abi bırak.
Hacı yavruları uzatma hacı.
Abi yanar döner.
Al günahım boynumda. Günahım boynumda.
Bir de bir maşallah Arap vermiş abi gördüğünüz gibi.
Bırak onu.
Evet abi bu cücüklerimizi de buraya alalım. Beyler gördüğünüz gibi yavruya kadar veriyor adam.
Ara.
Çoktur zamanı yok, ulaşamıyor. Sağ olsun. Yavrusuna kadar abi. Ana baba yavru görüyorsunuz.
Yavruları hediye edin bak.
Kuşları çoktur abi. Bu yavruya hediye etmiş.
Bunlar üç dört gün bağlasın.
Evet abi.
Bu zaten sert sert oldu, kuyruğunu çektim.
Ha bu sıka girmiş.
Ha, sıka girmiş.
Zaten bunu izlediğimizdir.
Tamam abi.
Bu da iki üç ha iki üç sefer uçursun, bu zaten sertliğe düşecek.
Ha bu izlediğimizdir. Az önce uçuyordu ha.
Sertliğe düşmüş bu da.
Ha bu uçuyor, bu da uçuyor takladadır.
Ha, bu dişi de o erkeğidir.
Bu dişi, bu erkek kardeşler.
Kardeştirler. Ha, kardeştirler.
Evet abi bunları da unutmayalım. Bunları da alan ikisini birden atacağız. Bu sıka girmiş, bari bunu kaybeden olursa buna devam etsin. Öyle de bir takım abi.
Yok hemen uçtu hilesidir olay yerine geldi.
Evet yo yerine gelirler abi, aferin.
Bu da
Aman.
bu da yavru üstündeydi. Verdim zaten, seyrettiniz ya şimdi onu.
He. He, az önce bir metreye geliyordu.
Ha oydur.
Budur.
Ha vallahi. Ha bak yavrular üstünde.
Maşallah. Bu az önce bile ama güzel giriydi abi, aman abi. Maşallah. Ha, o da yavruları da öbür kuşun altına kaydırmışsın ha.
Kim abi?
Evet abi.
Yok kaydırmamışım, dişisi bakar üç dört gün sonra kaydırdım.
Anladım abi. Bu erkek olandır değil abi.
Ha.
Maşallah.
Yok dişi yok abi.
Bunun dişisi.
O bir taraftadır abi.
Evet abi o dişiyi de bize verebilirsen abi. Sana zahmet. Bu şeye koyduğumuz kafesteki olan mıdır abi? Beyazın yanındaki midir? O, o dişi midir?
Yok dişisi
Yok o erkek içeri at.
Heh, tamam abi.
mavidir.
O erkektir o erkek.
Bana bir dişi mavi ver abi.
O, o kafese koyduğumdur.
Evet abi.
Onu at oraya abi.
He?
Miskiye ay برا eşya.
Ha?
Bir buraya attın abi sen. Buraya koymadın.
Bir tane mi? Ha bir şey olmaz ona. Burada bir şey kaldı mı?
Sen biliyorsun amcaoğlu.
Abi miskin dişi yerde abi o da gel.
He? Burada değil abi bu.
Yok abi o da erkek.
Ver abi bunun şeyini de ver bir.
O erkeği oraya at. Bir tane miski erkek de oraya at.
Erkek de öbürü de erkek. Bir tane süt şekeri mi?
Ha, ver abi tamam tamam ver abi.
Beyler alan uçursun, isteyen yavruyu alsın, fark etmez. Saim abi güzel kuş bakıcıdır. Bilginiz olsun abi. Biliyorsunuz abi kuş çoğaldı mı mecbur çıkacak abi.
Al abi. Bu da, bu da dişi.
İmkanı yok, sağ olsun abi bize değer verirler.
Bunu uçursunlar.
E bu kuşu uçursunlar abi.
Uçursun, hazır etmişim. Top ettim.
Hazıra gelmiş abi bu kuşumuzda.
Ha, uçursunlar, sökük de, sö ha, sökük değil, uçursunlar onu.
E şu an kanat diziminden sonra hazırdır. Anladım abi, anladım. Beyler yarım kalmış.
Yarımdır yarım.
Bu erkeği de bu dişini yanına vurmuş maşallah, dişi de erkek gibi.
Uçursunlar onu abi.
Maşallah kalıplı güzel bir takım. Abi bunları da şuraya koyalım abi. Evet abi böyle bir, bir takımımız daha var. Abi takım takım alalım ki şaşırmayalım maksat.
Abi bunlar da damızlıktır.
Maşallah beyler bakın damızlığından da veriyor, bilginiz olsun abi.
Ha. Bak bu kuş bunun annesidir. Bunu uçurmamışım. Bunu da uçursunlar.
Bu, bu o erkek midir?
Ha.
O erkek, bu dişidir.
Ha, yavru üstündedirler.
Bu, bu hazır midir abi?
O büyük kuştur.
Atalarıdır he?
Ha. O söküp açmıştım üç dört yıl önce, çok güzel kuştur.
Anladım abi. Maşallah.
Bu yavrusudur.
Oyunludur yani.
Bunu uçurmuş.
Yani bunu alan uçurabilir mi abi bunu?
Yok, büyük kuştur abi, uçmaz.
He, yaşı var he.
Yaşı var.
Anladım.
Bunu uçursun.
Bunu uçursunlar abi.
Bak yavru üstünde, aşağı yavruları burada.
Evet abi. Tamam.
Ha, yavruları burada.
Dumanlı vermiş abi maşallah. Evet abi dumanlı vermiş. Bunların yavrusu abi. Evet beyler böyle güzel bir takım da damızlığından abi. Evet abi bunları da alalım abi böyle. Abi Mardin'e iddialı kuşlarıydı. Bakın bilginiz olsun. Mardin'de iddialı kuşlardır bakın abi.
Vallahi iddialı kuşları.
Bilginiz olsun.
Sehim Atmaca dedim mi herkes tanır.
Abi bu da damızlıktır.
Saim Atmaca abimizin kuşlarıydı. Bu da damızlık abi.
Bunu isteyen uçurabilir bunu.
Bu ne abi?
Bu bu.
Bu, bu hazır mıydı abi? Daha önce uçmuş mu?
O büyük kuştur.
He anladım abi.
Bunu uçursunlar.
Bunu uçursunlar abi. Bu hazır mıdır yoksa?
Bir yaşın uçmamış, uçursunlar ama.
He uçmamış uçursunlar.
Bu bir, bir yaşındadır ha bu kuş.
Anladım abi maşallah.
Hazırdır, ekeden çıkmış.
Anladım abi.
Uçursunlar sök, çok güzel oynayacak bu kuş.
Beyler bu yatacak.
Ha.
Bundan yavru alacaktır.
Ha. O bunu uçursun, isteyen
Evet abi.
Bunu uçurur, bu çok güzel sökülecek bu kuş.
uçurabilir.
Anladım abi.
Çok güzel oyun yapar o.
Maşallah yumuşak bir tüyü var. Güzel.
Uçursunlar.
Allah var. Kuşları Saim abimizin güzel abi maşallah. Evet abi alan bu erkeği devam ettirecek, uçuracak abi.
Çift çift oldu hepsi.
Evet abi takım takımdır. Bize vereceğin abi bunlar.
Ha. Ha.
Tamam abi.
Aşağıda da var on beş tane abi.
Anladım abi.
Ha.
Vay iki tane dışarı iki tane evde
Abi onu kaybedeceğiz iki üç tane.
Gel abi.
İmkanı yok.
Bunlar o yavrulardır abi.
He.
Evet abi.
Burada bir şey kalmadı değil mi?
Abi aşağıdan vereceksin bize. Yoksa ha, oraya mı gideceğiz abi?
Vereceğim abi. Aha aşağı ineceğiz.
Abi damızlığa çıktın sobla. Zırh.
Bir çift de damızlık vereceğim adam Cemil abi ısrar etti.
Ver ona.
Ver abi. Böyle bu kümesten bize verecek. Bakın bu kümesten kimse kuş çıkaramazsa olsun bize çıkaracak. Bir takım. Abi onlar çıkmıyor.
Bakın arkadaşlar burada kuş çok.
Abi kuş maşallah.
İnan Allah'tan o kuşlar bu kuşlardandır.
Kuş çok. Hepsi aynı damar, hepsi aynı damar.
Maşallah. Abi bunların değerini bilin. Bakın kuş çoğaldığı için adam çıkarıyor Sayın abi. Yoksa Sayın abi kuş çıkarmaz. Bilginiz olsun. Yani görüyorsunuz abi uğraş, yani uğraşılmaz. Sağ olsun bizim için biz, bize veriyor yani başkasına da değil abi. Bizi arayıp hani bize gelin götürün.
Ne ne? On ileride ya.
Kendisinden daha önce de biz birinin aracılığıyla istemiştik. Demiştik abi kuşun fazla olursa bizi çağır.
Yavru giderse sana da verebilirim iddia üzerinde işte siyahlar.
Araplardan mı?
Bir çifttir zaten.
Bize o damızlıkları ver bir abi. Bir takım dedin ya damızlık sana vereceğim. Ver abi bu kümesten de bir takım damızlığını ver.
O yavrudur.
Ama ama Nuri.
Bak bir tarafa sen de.
Mehmet de yarın gel. Al abi. Burada damızlık bırakabilirim.
Anladım abi.
Bunlar büyük kuşturlar.
Bunlar hiç uçmamış.
Uçmamış. Vallahi dışarı yüzü görmemişler.
Anladım abi. Bunlar an...
O da Cemil abi dediği için bir çift ver onlara damızlık verdim size.
Eyvallah abi.
Öbürleri çoğunlukla kalmadı zaten.
Ha dam ona dama bırakmıyor. Bıraksa kapı gidecekler.
Anladım abi.
Çünkü ay şu güneş görüyor görüyor.
Anladım. Bu dişi, bu da erkeği abi.
Ha, yavru üstünde de bak beyaz atmışlar.
Anladım abi. Beyaz atıyor ha bunlar maşallah.
Ha, beyaz miski.
Maşallah maşallah. Abi yavrular da orada aynen abi.
Beyaz ile dumanlı.
Böyle altından beyaz sabuni mavi düşüyor abi. Bilginiz olsun. Bu kümesten de kolay kolay çıkıp çıkarmaz. Bakmayın biz isteyince.
Fazla kalmadı zaten bakar bakabilirler. Seyretsin. Şu an çekebilirsin.
Abi İstanbul'a biraz o kuşlarını da çek.
Burası hepsi birbirine değil mi? Hepsi bir yerde.
Hepsi aynı aynı abi. Farklı bir şey yok abi. Evet abi. Böyle, böyle de bir takım daha.
Dur. Sayın olmalı.
Damızlıklarından abi. Her kümesten bize verdi sağ olsun. Evet abi. Bunlar da böyle bir takım abi. Özel olarak
Her
Aşağıda
oradan da geldi.
kümesten verdim sana iki çift kalbinde kalmasın diye.
Allah razı olsun Sayın abi. Teşekkür ederim.
Ne kalmadı başka.
Tamam abi.
Var öbürleri yavrudur.
Aşağıda yok değil mi abi?
Aşağıda yok değil abi.
Var var.
Vereceksin aşağıda.
Dedi ya bir
Vereceğim diyor.
Ha, oraya da gideceğiz.
on beş tane var aşağıda. He. Biz bir durdurak o zaman.
Tamam abi, o zaman kamerayı beklemeye alalım abi. Aşağıdaki kümesine de gidiyoruz. Oradan da alacağız abi. Tekrar videomuza devam edeceğiz. Evet abi, beklemede kalalım abi.
Evet değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi aşağıya geldik. Damızlık kümesine buradan da alıyoruz. Hem yukarıdan hem aşağıdan bakın ne gördüğünüz gibi gittiğimiz yerlerden herkes hepsinden alıp getiriyoruz. Aynı kuşlar abi.
Abi uçursunlar.
Bunlar,
Bak bu yumurtası var.
bu beyazları da abi çıkarıyor, bilginiz olsun.
Onu teyze geliyor.
Yarı, yarıda uçurduk bunları.
Maşallah.
Uçursunlar.
Böyle böyle bir takım beyaz diye bunları yarıda bıraktım. Diye aşağı getirdim diye kıyamıyordum. Diye aslında bunlara devam etsinler abi. Maşallah. Güzel bir takım daha beyaz abi. Evet abi.
Uçursunlar abi.
Evet abi.
O bir.
Maşallah.
Uçursunlar.
Uçursunlar abi.
Ha. Bu söküktür.
Evet abi ya. Bu hazırdır.
Hazırdır.
Tamam abi.
Bu dişi erkekler değil mi onlar?
Evet abi. Maşallah. Beyler bakın aşağıdaki kuşları da böyle gördüğünüz gibi bu bahçeye de yer yapmış.
Hepsi aynıdır, aynı. Yukarıdaki de aynı, aynı.
Hepsi aynı. Yukarı aşağı hepsi aynı böyle.
Aynı renk. Bak renklerine bakın farklı.
Çok güzel kuş olmasa abi. Maşallah biz buraya kadar Mardin'e kadar da gelmeyiz abi maşallah.
Halbuki mı?
Ya bunlar dişi erkek, dişi erkektir bunlar.
Al abi. Dişidir, bu da erkektir abi. Al abi.
Abi bunlar da söküktür, uçursunlar.
Tamam.
Evet abi.
Bunlar yeni oturmaya gelmişler.
Bunlar yeni oturmaya gelmiş abi.
Bak de oradadır. Evet.
Ha, yani çok serttirler.
Maşallah. Yani hedefe girmişler artık. Sesli süratli abi.
Hedefe girmiş. Abi.
Maşallah beyler bakın Sayın abimiz anlattı. Burada da uçurup daha sonra yarıda kesip getirip buraya koydukları da bilginiz olsun.
Bu atası da oradadır. Babaları yok.
Maşallah atalayı da orada abi bak böyle görün. Benim abilerim. Evet abi. Böyle de bir takım maşallah. Alan devam ettiriyor beyler. Evet abi böyle de bir takım.
Abi bunlar da uçurabilir.
Tamam.
Bunu sökmüşüz, yatırmışız bu kuşlar. Kışın kuşları.
Hangisi abi? Maşallah.
Bunlar hepsi uçursunlar.
Beyler uçurun Sayın abi bugün kızmış bu kuşları sanki çıkarıyor.
Uçursunlar. Ha, uçursunlar abi.
Yoksa bu kuşlar çıkacak kuş değil ki Sayın abi alın uçurun diyor. Maşallah abi kuşların fiziğine bakın abi, kuşlara bakın abi. Maşallah. Böyle de bir takım uçursunlar diyor abi.
Bunlar da siyah gene bunları da uçursunlar abi.
Maşallah beyler Araplardan da bir takım. Maşallah.
Kendime bir çift ayırdım, bir çift de size verdim.
Eyvallah abi. Bir takım kendine, bir takım da Araplardan bize abi maşallah.
Tamam.
Zil Arap hani bazen bizden isteyenler var ya abi böyle oyun kuşu, böyle gözler beyaz, gagalar beyaz maşallah.
Bunlar da damızlıktır.
Bir takım da böyle Araplardan abi.
Onlar da dişi erkektir değil mi onlar?
He?
Dişi erkektir onlar da.
Dişi erkeklidir değil mi abi Arapların?
Dişi erkek.
Evet. Maşallah.
Bunlar damızlıktır abi.
Maşallah. Abi ben bu kuşları iki mezat yapacağım. Ben bir, bir kere de bu kuşları vermeyeceğim abi. Ben maşallah abi buradakilerine bak abi ya. Maşallah abi ne güzel böyle takım takım abi. Sayın abimiz takım takım. Bunları da aşağı koymuş.
Güzel abi.
Maşallah.
Bunun eşini şimdi kaybettik ya.
He, o kaybettiğimizin şeyidir he.
Ha, inme, inmedi o hayvan.
Evet abi bu dişi olandır değil ki.
Ha.
Maşallah.
Orada altı çift oldu. O on üç.
Maşallah. Abi bunun da eşini kaybettik, erkeğini.
on beş kuş abi. on beş. Fethiye kendi Nasıl ya?
Bugün kaybettik abi, uçurduk kaybettik.
Ya da göz
Maşallah bu da tektir.
Hı.
Bunun yanına bir tane yok abi Sayın abi, oradan bir tane veremezsin bunun yanına.
Ne böyle?
Yok.
Abi burada yok.
He. Tamam abi.
Bak tekli, tekli olan sayılmıyor ha.
Sana söyleyeyim Saim abi. Ya bir erkek bir ona ya tekli olan sayılmıyor.
Erkek veririz ya, niye diyorsun sen ya?
Yani sana söyleyeyim.
Yukarıdan vereceğiz ona. Burada kalmadı. Hepsi kilitlidir.
Kapatın okey'i.
Tamam abi, bize bir erkek ver abi.
Bak kapatın.
Maşallah.
Yani sana söyleyeyim tekli içinde varsa sayılmaz.
Vereceğiz abi.
on üç.
Evet abi. Başka abi zaten o bir taneyi alırız daha sonradan. Kuşlarımız bunlar abi. Gördüğünüz gibi Saim abimizi yeri bıraktı abi. Burada da muhafaza ediyor. Uçurup yarım kanadayı buraya koyuyor. Bir süre sonra tekrar uçuyor. Hava ısındıktan sonra uçuruyor. Valla bugün kızmıştı. Kuşların çoğunu çıkardı bize verdi.
O tepeli vereceğim sana, güzeldir. Sazlı kanat. O damızlık.
Yok kalsın abi. Sen dedin ya o bana dışarıdan geldiği için ya gari senin kuşların olsun abi ya. Dışarıda gelen kuş hiç almıyor, atmıyor için abi.
Abi bana hediye gelmiş, çok güzel bir kuş.
Tamam olsun abi. Gene de senin kuşların senin kuşların götürmek istiyor abi.
Yalnız benim kuşlardan değil.
Başkasının kuşu içine girmesin abi.
Bir tane bile aynen girmesin içine abi.
Yok abi şüphe şey olmaz.
Senin kendi kuşundan. Evet abi bizim bunlar kuşlarımız bunlar gördüğünüz gibi abi videonun başından sonuna izlersiniz abi. Kuşlar hepsi bir kan. Atlı, üstlü, sağlı, sollu. Saim abimizin kendi ev kuşlarıdır. Şimdi az önceki dişiye de bir erkek videodan sonra alacağız değerli dostlarımız. Her zaman dediğimiz gibi.
Her kümesten verdim kardeşime. Kalbini kırmadım. Ne istedim verdik.
Allah razı olsun abi. Hepsinden verdin abi. Allah var.
Ha.
Sağ olasın abi. Teşekkür ettik. Abi YouTube Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan, Canlı Mezat. Tüm oyun kuşu seven abilerimizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle kalın abi.